Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar, hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Burçların iki bin yirmi dört kahve fallarına bakıyorum. Bugünkü burcum Boğa burcu. Sevgili boğalar, yükseleni boğa olanlar, bakalım iki bin yirmi dörtte sizleri neler bekliyor. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip kanalıma abone olup ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar, Hacer'le Tarot kanalımda burçların iki bin yirmi dört tarot açılımlarını yapıyorum. Eğer ki istiyorsanız yorumlarda bildirirseniz çok sevinirim. Hadi o zaman geçelim fincanımın dışına. Sevgili boğalar, yükseleni boğa olanlar, dışarıdaki çevrenizdeki insanlarla e, ilişkilerinizi sürekli gözden geçireceğiniz bir yıl olacak. Kısıtlayacaksınız, uzaklaşacaksınız. Size zarar verenleri artık ötelemenin vakti. Bu arada seyahatleriniz söz konusu ve yollarınız açık. İnsanlara karşı böbürlenmeyi, onları küçük görmeyi sevmiyorsunuz ama birisi damarınıza bastığında ya da canınızı sıktığında farklı bir e, karakter gösterebiliyorsunuz. Bununla birlikte güzel haberleriniz var. Gelelim fincanımızın içine. Kariyerin için, işin için yeni bir başlangıç, bir artık ne diyeyim plan yapmaya başlayabilirsin. Lakin artık plandan ileriye gitmen lazım sevgili boğa. Evet, curcunalı bir iki bin yirmi dört. Çünkü sen çok aktif bir insansın. Bunu devam ettireceksin. Bir düzenin olabilir, rahat olabilirsin, değişikliği sevmiyor olabilirsin sevgili boğa ama senin işin, kariyerin, yeniden başlangıç yapman için yeni bir yardım, destek var. Bunu değerlendirmenin tam vakti. Evet sevgili boğalar, yükseleni boğa olanlar, beşli bir vakitte bir başlangıç yapacaksın. Kalbindeki insanla hayata yeniden adım atacaksın. Ya benim kalbimde başkası yok. iki bin yirmi dört yılında yeni başlangıçlar derken sevgi, iş, kariyer hepsini düşünebilirsin sevgili boğa. Emin olduğun hedeflerin için güzel zamanlar gelecek. Dediğim gibi biraz önce de fincan açmadan çevreni kısıtlayacaksın ama dikkat et. Çünkü sevdiklerin yüzünden sürekli başın ağrıyor. Yani e, bela demeyelim de sıkıntıya giriyor. E, kalabalıklara giriyorsun, sürekli bir kalabalık, sürekli bir curcuna söz konusu. Kalbini kıran insanlar olmuş. Geçmişte bıraktığın ilişkinde Ee, üçüncü faktörler etki etmiş. Zaten şüphelerin doğru çıkmış, hissiyatlı bir insansın. Gözünden sabretmişsin, sabretmişsin, beklemişsin, gözünden düşüşler var. Ki zaten sen birinin hayatına e, bir şekilde dokunduysan o insan dönüp dolaşıp sendeki e, sevgiyi, saygıyı, e, hareketleri görmek için koşuşturuyor. Ki yine de diye kapına gelecek olacak. Hacer dedi dersin. Bir şeylerin bitişleri, bir şeylerin tamamen çöküşleri seni korkutmasın. Sen zaten küllerinden doğacaksın. iki bin yirmi dört yılı senin yılın olacak. Evet, zor süreçler, sıkıntılı, çok curcunalı, sürekli insanlarla diyalog halindesin. Görüşmeler, anlaşmalar söz konusu ama kalbinin de ferahlayacağını söyleyebilirim. Bolluğun, bereketin senin için iyi bir fırsat olacağı bir yıldan bahsediyorum. Şanslı olacaksın ve bu fırsatları değerlendirmek için güzel bir süreç başlayacak. Bununla birlikte sevgili boğa, yükseleni boğa olanlar, peşinden gelenler var. Bir e, girişimde bulunabilirsin, bir adım atabilirsin. Seni takip edip seni destekleyecek kişiler var. Evet, yeni bir başlangıç. E, artık kırık dökük, kötü gördüğün ilişkiler geride. Eğer ki onarılması mümkün olan olaylar varsa onunla yükselmelerin söz konusu. Çünkü baş başa vermiş yeni bir başlangıç için gün sayıyorsunuz, öyle diyeyim. Yeni bir evlilik, yeni bir adım atma ki bu başlangıç için dokuz rakamı çok belirgin. Dokuzlu bir vakitte güzel bir süreçten bahsediyorum. Ee, hayatında, işin, kariyerin, mutlu olacağın bir süreçten. Şimdi şöyle bir şey söz konusu. Kafan çok karışık. Her şeyden her an vazgeçebilirsin. Hayallerin için e, koşuşturup sonuna kadar da gidebilirsin. Birazcık da ruh haline bağlı, öyle söyleyeyim. Evet, parasal konular, evet, e, kariyer konuları seni zorlayabilir ama senin istemen yeter. Sana yardım eli uzatacaklardan korkmuşsun sürekli. Çünkü hep bu e, arkasından bir bir şey çıkmış, bir sıkıntı olmuş. Kendini parasal olarak kısıtlama, harcama olabilir, alma olabilir, kısıtlama, onu o an yapmalısın. Çünkü hissediyorsun ve hislerin her zaman e, tam on ikiden e, oluyor, yani ortaya çıkıyor. Sağlığına dikkat et. iki bin yirmi dörtte insanlar senin sınırlarını zorlayabilir. Sevdiklerin için koşuşturuyorsun. Ailevi meseleler var ama boğdukça seni boğuyor.
Bu ailevi meselelerden de bir an önce sıyrılman lazım ki güzel bir seneye başlayasın. Senin için ikili ilişkilerde güven çok önemli. Bu aşk, sevgi babında demiyorum. İş mi yapacaksın? Güven. İlk işin. Yani güvenmediğin bir insanla aynı ortamda bulunmak bile seni tedirgin ediyor. Seni çekemeyen etrafındaki o kötü insanlar gözünle görmesen de duyacaksın. Sana yapılanlar, söylenenler karşılık bulacak. Sadece sabırlı olman lazım. Şimdi sevgili boğa, yükseleni boğa olanlar, üç rakamını görüyorsun. Sıkıntılarının gittiği üçlü bir vakit, öyle söyleyeyim sana. Ne başlangıç yapacaksan, ne adım atacaksan e, hemen kendini, enerjini toplaman lazım. Çünkü e, bir şeyleri yapmak değil de düşünmek seni daha çok yoruyor sevgili boğa. Evet. Sıkıntının bir kısmı gidiyor, bir kısmı yine e, sende duruyor. Çünkü insanlara belli etmediğin bir yüzün daha var. Dokuzlu, ben bunu artık şey olarak yorumlamak istiyorum. Dokuzuncu ay senin için önemli. Çünkü feraha çıktığın, sıkıntının bir bölümünü sıyırıp attığın bir ay olacak. Evet, dileklerin fazlalaşacak. Bir tane isteyeceksin, onun sonunu göreceksin. İyi anlamda söylüyorum. Tekrar bir tane istekte, dilekte bulunabilirsin sevgili boğa. İnsanların gözü her zaman sende kalacak. İyisin hoşsun ama senin damarına bassınlar, senin canını yaksınlar. Ee, sana şunu söyleye, söylüyorlar zaten de söyleyebilirler. Ya biz seni böyle tanımıyorduk. Evet, tanımıyordun. Çünkü o zaman canımı yakmamıştın. Ben de değişebiliyorum. Ben de canım yandığında farklı şeyler söyleyebiliyorum. Ee, sabit fikirli insanlar sana göre değil. Ciddi anlamda seni yorup tüketiyorlar. Dikkatli ol. Ee, dediğim gibi başlangıç yapacaksın. İyi anlamda, aşk, sevgi olarak da adımlar atacaksın. Ben evliyim diyorsan bir bebek dünyaya gelebilir. Bir e, yeniden doğuş söz konusu. Yani tabiri caizse mecazen söylüyorum. Ve bu seni rahatlatacak. Güzel kuşların haberlerim var. Ben yılanı para olarak yorumlarım. Dikkatli olmanda fayda var. Şimdi bak şöyle gördün mü? İsminde S harfi olan birisi senin dileğinde, isteğinde önemli. Parasal bir destek. Sen zaten kendin yapıp kendin kazanmak istiyorsun. Bazı olaylar birbirine bağlı. Yani o gün canı sıkkınsa hiçbir şey olmamış gibi davranamıyorsun. Bu senin karakterinle artık bağdaşmış, öyle diyeyim. Bununla birlikte arkadaşlarına, çevrene dikkat et. Neden diye soracak olursan sevgili boğa. Ee, Gerçek yüzlerini görebilirsin. Yani hissediyorsun evet ama senin için kanıt önemli olduğu için onların ne halt olduğunu da kanıtlayabilirsin. Ee, her şeyi artık iki kere değil yani bildiğim beş kere düşünmende fayda var sevgili boğa. Evet arkadaşlar, sevgili boğalar, yükseleni boğa olanlar, iki bin yirmi dört kahve falım bu kadardı. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Eğer ki Hacer'le Tarot kanalımda tarot açılımını istiyorsanız burçlar için lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Sizin yorumlarınız benim için önemli. Ona göre e, Hacer'le Tarot kanalında burçların e, detaylı olarak iki bin yirmi dört tarot açılımlarını yapmak istiyorum. Siz isterseniz ben elimden geleni yapmaya çalışırım. Kendinize çok çok iyi bakın sevgili boğalar, yükseleni boğalanlar. iki bin yirmi dört sizin için güzel olsun, sağlık, huzur, mutluluk getirsin. Her şey gönlünüzce olsun. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız. Unutmayın.